Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben elime şöyle mavi tonlarında bir ip aldım. Bebe yünü arkadaşlar bu. Ee, çok güzel bir model başlayacağım. Modeli görür görmez gerçekten çok beğendim ve inanılmaz da kolay bir duruşu var. Ee, beraber öreceğiz. Çok kolay arkadaşlar. Şöyle mavi tonlarında bir ipim var. Bebe yünü ee, ve iki numara bir tığ kullanacağım. Şöyle de ucunu göstereyim. Eğer yelek için bir model arıyorsanız ya da battaniye yapmak istiyorsanız, böyle altına astarlayacak şekilde battaniye yapmak istiyorsanız bence bu model kesinlikle uyar. Ama daha çok bebek yeleklerine daha da uygun olur diye düşünüyorum. Şimdi hemen başlıyorum. Elime bir miktar ip doladım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel örgü modelleri ile karşınızda olacağım. Sadece bebek yelekleri, battaniye değil, birçok farklı alanda örgüler yapmayı düşünüyorum. Şimdi bir miktar elime doladım ve hemen başlıyorum. Ben bir miktar zincir çekeceğim model çıkarmak için. Siz yelek yapacaksanız kaç zincir gerekiyorsa, yani ne kadarlık bir boyutta yapmak istiyorsanız ona göre zincirinizi çekin. Şöyle biliyorsunuz yeleklerin ön yüzü arka yüzü değişiyor miktarlar. Ben bir miktar zincir üzerinde size modeli anlatacağım ve sonra gideceğim <laughs> arkadaşlar. Şöyle ben böyle bir miktar zincir çekerek modelime başlamak istiyorum. Şöyle biraz daha çekeyim. Şimdi arkadaşlar ihtiyacım olan kadar zincirimi çektikten sonra son çektiğim yerin üzerine şöyle tutup üzerine dört adet şöyle sık iğne, pardon zincir çekiyorum dört tane. Ve başını bir kez dolayıp tuttuğum yerin içine giriyorum zincirin. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip böyle köşe trabzanlarını oluşturuyorum. iki tane trabzanım tamam. Üzerine şöyle bir, iki zincir çekiyorum. Bir kez başını doluyorum. Aşağıda bir zincir atlayıp diğerinin içinden giriyorum ve buraya da önce bir, sonra iki, sonra iki, bir trabzan yapıyorum. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki zincire giriyorum. Buraya da ikili bir trab, üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. İki zincir çektim. Bir kez doladım. Aşağıda bir tane zincir e, bırakıyorum. Diğerine batıyorum yine. Buraya yine üçlü trabzan. Bir kez baş alıp yandaki zincire giriyorum. Buraya da üçlü trabzan. Üzerine iki tane zincir, bir kez doladım. Bakın şu kısmı boş bırakıp bunun içinden geçiyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar başını bir aldım. Yandaki zincire giriyorum. Üzerine önce bir, sonra iki, sonra iki zincir çekiyorum. Yani böyle yan yana ikili trabzanlar, iki tane trabzan yapıyoruz. Arada birer tane boşluk bırakmayı unutmuyoruz. Ee, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İki zincir çektim. Bakın bir tane atlayıp diğerinin içinden giriyorum. Şöyle diğer zincirin içinden.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir kez dolayıp yanındaki zincire batıyorum. Yine buraya da üçlü bir trabzan yapıyorum. Araya iki tane zincir çektim. Bir kez başını aldım. Bir tane zincir atlayıp diğerine batıyorum. Önce bir, yine bakın hep böyle. Sıra sonuna kadar şimdi yanındaki zincire batıyorum yan yana. Böyle trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın şöyle. Bir tane daha yapayım. Kalanını kamera arkasında yapacağım. İki zincir çektim. Bir kez başını aldım. Bir zincir atlayıp diğerinin içinden girdim. Önce bir tane ilmek, sonra iki tane, sonra iki tane. Tekrar başını bir kez alıp hemen yanındaki zincire batıyorum. Hiç atlamadan yan yana. Buraya da e, üçlü bir trabzan yapıyorum. Şimdi ben şu kalan kısmı kamera arkasında yapıp hemencik geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde köşeye kadar yaptım. Şu fazlalık zincirimi sonradan keseceğim ben. Köşeye şöyle iki tane aynı ölçülerde bir trabzan da yaptım. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Üzerine dört zincir çektim. Sıkı bir şekilde arka tarafına döndüm. Başını bir kez doluyorum ve şu yanındaki ikinci trabzanın tepesine batıp buraya üçlü bir trabzan yaptım. Bu benim köşe trabzanım arkadaşlar. İki tane. Köşeler hep böyle ikili şekilde gidecek. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum. Şimdi fıstık yapacağım. Nereye? Şuradaki iki trabzan arası var ya arkadaşlar. Şuraya batıp uzatıyorum. Bir. Bir kez doladım sonrasında. Batıyorum iki, bir kez doladım, batıyorum üç. Bu şekilde ilmeklerimi biriktirip iki seferde şöyle yukarı çıkıyorum. Üzerine iki zincir çekiyorum. Başını bir kez alıp bir sonraki iki trabzan arasına girdim. Bu bir. iki, başını doladım üç. Her seferinde baş dolamayı unutmuyoruz. Bu şekilde. Bunu da böyle iki seferde yukarı çıktım. Üzerine de iki zincir, bir kez doladım. Bakın şunun ikisinin arasına batıyorum. bir, iki, üç. Bakın iki seferde çıkıyorum. Şu şekilde. bir, iki zincir. Şöyle ufaktan e, trabzanlarımızla beraber fıstıklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bir kez doladım. Bakın sonraki araya batıyorum. Bu şu kısma, şu ikisinin arasından girdim bir. Şöyle girdim iki. Şöyle girdim, başını dolayıp üç. İki seferde içinden giriyorum. Üzerine iki tane zincir çekiyorum. Başını böyle bir kez doluyorum. Sondakine bakın, e, sondaki demişim. Sonraki e, iki trabzan arasından girip bir doladım, iki doladım, üç. Bu şekilde üç tanesinin içinden girdim ve iki zincir çekiyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar bunu yapacaksınız. Ben yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramın sonuna geldim. Sonuncu fıstığımı da yaptım. Siz de görüyorsunuz. Şimdi köşeleri yapacağız. İki zincirimi zaten çektim. Başını bir adet doluyorum ve şu köşedeki iki trabzanın ilk inin ilkinin içine girdim. Buraya önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum ve bir kez dolayıp şu köşedeki zincirimin en üstüne batıp en üst zincirine batıp buraya da önce bir, sonra iki, sonra iki köşe trabzanını oluşturuyorum. Böylece ilk iki sıram tamam arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Buraya dört tane zincir çekip diğer yüzüne döndüm. Arkadaşlar bu sırada bizim şu fıstıklı, pardon çok özür dilerim, ilk sırada yaptığımızın aynısı. Yani arkadaşlar köşe trabzanını yapayım önce. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bakın köşeler iki iki gidiyordu zaten. Bunu demiştik. Şimdi üzerine iki zincir çektim ya arkadaşlar. Şu fıstıkların tepesine başını bir kez doluyorum. Şu tepedeki şu ara kısım var ya. Oradan girip buraya önce bir tane, sonra iki, sonra iki bir trabzan yapıyorum. Üzerine e, hiçbir şey yapmadan bir kez dolayıp aynı yere tekrar giriyorum ve buraya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Sonra yine iki zincir, bir kez başını dola, bu fıstığın tepesine batıyorum yine, önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez başını alıp aynı yere tekrardan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Araya iki zincir, bir kez doladım, fıstığın tepesine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir kez dola aynı yere gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine iki tane zincir, bir kez başını alıyorum. Sıradaki fıstığımın tepesine bakın, şöyle size de göstereyim. Şu kısma böyle girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar başına aldım. Bakın zaten orada delik kendini belli ediyor. Battım. Şöyle üçlü bir trabzan, araya iki zincir, bir kez doladım.
Yine sıradaki fıstığın tepe noktasına girip batıyorum. Oraya da yine iki tane fıstık, e, şey trabzan yapacağım. Bakın. Bu katında trabzanları bu şekilde. Sanki böyle arka plan daha iyi arkadaşlar. Bu şekilde de görmüş olun. Böyle devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Bir kez doladım, aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki. Çok özür dilerim gıcırtı için. İpten gelen ses için. Evet, böyle. Araya iki zincir, bir kez dola, bir sonraki fıstık tepesine iki tane üçlü trabzan yap. Evet, böyle. Şimdi ben şunları da kamera arkasında yapayım kalanlarını. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, köşeye geldim. Bakın iki zincirimi çektim. Şimdi köşe trabzanlarını oluşturuyorum. İkili bir şekilde yapıyorduk biz bunu. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim köşe için. Tekrar baş alıp şu köşedeki zincirin, şurada görüyorsunuz. Şu köşedeki zincirin en üst tepesine giriyorum. Buradan da şöyle ip alıp, yani başını alıp üçlü bir şekilde yukarı doğru çıkıyorum ve köşe trabzanlarım oluşmuş oluyor. Üzerine dört tane zincir ve bir üst kata çıktım. Şimdi bu katımız arkadaşlar fıstıklı olan kat. Şöyle şunu geri koyayım en iyisi. Bu katımız bizim fıstıklı olan katımız. Bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonraki köşe trabzanımı oluşturdum iki tane. İki tane zincir çekip burada da yine bakın fıstıklı olan kata geçtik. Yani bir tane trabzanlı kat, bir tane fıstıklı kat. İki sırada gidiyor model. İki zincir çekip başını bir dolayıp şu ikisinin arasından giriyorum. Bir, iki, üç, üç kez doladım. Hepsinin içinden tek seferde geçiyorum. İki zincir çekip başını bir alıyorum. Sıradaki bu iki trabzanın arasından girdim. Bir, iki, üç. üç kez başını aldım. Hepsinin içinden tek seferde geçtim. iki zincir. Bakın sıradakinin içine giriyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde hepsini bağladım. Bakın böyle. Yine iki zincir çekip böyle sıradan devam ediyorsunuz. Bir üst sırada da bunun aynısını, şu trabzanlı grubun aynısını yapıyorsunuz. Şimdi ben bunu birazcık daha devam edeyim, size göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimizin birazcık daha devam edilmiş hali bu şekilde. Ee, ışık yansıdığı için belki birazcık e, şey çıkabilir görüntü. Net çıkmayabilir. Modelimiz böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın delikli delikli görüyorsunuz da şöyle. Hatta şöyle göstereyim. Evet. Modelimiz böyle arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden, e, beğendiğiniz bir model olmuştur. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler için de faydalı olur. Siz de yaparsınız ve sevdiklerinizle paylaşırsınız. Bakın yumuşacık.
Bebe yünüyle yaparsanız böyle olur arkadaşlar. Şimdi bu videonun ardına fotoğraf olarak da ekleyeceğim. Bunları ekran görüntüsü alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.